Evet arkadaşlar, bekliyorsunuz. Biz de heyecanlandık. Biliyorum heyecanlı bir ana geldik, zamana. Sonuna doğru bu takımdan bir, iki arkadaş burada oturacaklar. Geri kalan iki arkadaş da ikinci bölümde kıyasaya savaşacaklar. Çünkü bir tanesine veda etmek zorunda kalacağız. Enteresan bir durum.
Arkadaşlar bugünkü etabımız kavun. Bugün bir takımı daha lezzetli bir kavun uygulaması yaparken bulduk. Ali Şef, kavun çok riskli bir ürün.
Neler neler çıktı. Yani dediğin gibi bu hafta içinde biz de büyük sürprizler bekliyorduk ama bu kadar lezzetli yemekler yiyeceğimizi çok da ümit etmiyorduk açıkçası.
Evet.
O yüzden bir kere de ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ama bakalım şimdi gelecek etapta nelerle karşılaşacaksınız, bir de onu göreceğiz. Fakat ilk önce buraya kim oturacak bir onu açıklayalım istersen.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Hani bazı günlerde yani işte çok vasat uygulamaların arasından hani vasatın iyisi ön plana çıkıyor. Bugün yine lezzetli bir gündü. Güzel şeyler yapmıştınız. Güzel bir soğuk çorba, arkasından lezzetli bir kavun dolması ve bir tartla mor takım sunumunu yaptı kavun uygulamasında. Kırmızı takım lezzetli güzel bir pilav, arkasından bir et tabağı ve en sonunda da bir şerbetli tatlıyla uygulamasını yaptı. Bizim bu tatlılar arasında wow hiç beğenmedik dediğimiz bir tane olmamasına rağmen çok beğendik dediğimiz bir iki akılcı fikir ve lezzet vardı açıkçası. Heyecanı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün bir kazananımız var. Kaybeden güzel yemeklerle kaybetti.
Evet.
Kazanan daha güzel yemeklerle kazandı.
Sevgili dostlar, dört kişi kaldığınız iki takımdan aslında hepiniz şu anda şampiyonsunuz bana göre. Çünkü engebeli yoldan geldiniz. Onun için lütfen üzülmesin kaybeden takım. Şöyle söyleyeyim, buraya iki koltuğa oturacak olan takım bugün, bu akşam çok kritik bir seçim bu. Çok kritik bir zaman. Yemek işi çok zor. Takımın adı Mor.
Anneni ara.
Buyurunuz. Ben biraz ters konuşurum ya. Yani kaldığın değil. Yemek için zor ama takım adım var.
Muratçım ne rahatladın be.
Şef annem de şey oldu şimdi.
Rüyasında görmüştü ya.
Rüyasında görmüş ya.
Evet.
<chuckles>
Tersi.
Ha, elenme durumu.
Evet, annem gece
Evet.
Ben de dedim size dün, rüya ters çıkar.
rüyasında terse çıkardı.
Annene selam söyle, rüya ters çıkar dedim.
Evet.
An- anneciğim bak rüyaların ters çıktı.
Bravo. Bugün de konuştun mu annene gelmeden önce?
Yok, daha hiç aramadım.
O senden zaten aradığın zaman herhalde elendin diye bekliyor.
Heh, şimdi
Ben bir de her şeye ne oldu falan anlatmıyorum şef, merak etsin diye.
Aferin, ne kadar hayırlı bir evlat.
Onu belli etti zaten. Hep bütün dünya içinde yaşıyorsun.
Evet.
Onu biz fark ettik.
zaten çok konuşmuyor ki bu oğlan. Hiç konuşmuyor değil mi?
Hep içinde, hep içinde.
Hep böyle duruyor, robot.
Evet. İçine atar.
Açacağım ben.
Başka başka bir gezegenden, buraya ait değil ki.
Evet. Şimdi ee, sizin yemeklerinizi yorumlamadan önce kırmızı takım.
Teşekkürler. Tebrikler Gasmova.
E, pilavınız çok lezzetliydi. Çağlar, eline sağlık.
Evet.
Ananasın yerini kavunla çok çok iyi doldurmuşsun.
Müthiş.
Gayet lezzetliydi. Ette kavuna dair hiçbir tat yoktu açıkçası. Baskın olan tatlar soğan, etin proteini, gerçek et tadı ve mantardı. Çok baskın tatlardı. Kavuna dair hiçbir şey almadık. Hele yanındaki avokado sosla beraber komple gitti. Yanlış uygulama tekniğinin haricinde lezzetsel olarak da kavun gerideydi. Yani yok denecek kadar azdı. Son olarak Ayten, senin Samsun'da güzel ve lezzetli bir börek uygulamasıydı. Lezzetli bir etap geçirmiştiniz ama öbür takımın lezzetleri şimdi yorumlayacağız. Çok daha ön plandaydı.
Mor takım kavunu daha iyi vurgulama şansına sahip olmuşlardı. Kavunlu lezzetleri buram buram kavunlu lezzetler olarak ön plana çıkmıştı. Sizdeki maalesef diğer iki uygulamada, pilavda bu var ama diğer iki uygulamada bunları göremedik.
Buraya gelince, mora gelince, yani Murat, çorbanın hastasıyım.
Evet.
Hastasıyım. Çorba, yani hakikaten, yani oynarım burada sanki zorba, müthiş, müthiş senin çorba.
Sevin.
Yani anladın mı?
Mesela.
Hoppa. O, o, oynarım yani.
Yani bunu bu kadar lezzetli yapacağını bence sen de tahmin etmiyordun.
Bilmiyordu.
Deniyordun. Ama gerçekten yani açıkçası ben çok soğuk çorba fanatiği bir insan değilim.
Çorba müthiş.
Genelde son tercihlerimden olur menülerde.
Oynarım yani.
Ama çok lezzetliydi çorban. Çok başarılıydı. Enteresan şekilde şeftali ile kavun içeride uyumluydu. Ama ben her aldığım kaşıkta şeftali yerine kavun olmasını daha çok tercih ettim.
Hı hı.
Acı sos acayip patlatmış.
Değil mi ya?
Çok güzel lezzet katmış. Yani öyleli de öylesiz de. Bu çok başarılı. Senin geleceğinde de menülerinde kullanabileceğin, çalışarak, geliştirerek yapacağın bir çorba olabilir. Üçümüz de çorbana bayıldık değil mi Ali?
Bayıldım.
Bir küçük parantez açmak istiyorum senin için.
Bu yaptığın çorbayla ne kadar da aslında istediğin zaman iyi bir aşçı olabileceğini gösteriyorsun bize. Yeteneklerin var, tekniğin var, hayal gücün var. Sadece zaman zaman moralin, motivasyonun gelecek gidecek. Yaprak kadar e, kırılgan olmamalısın. Daha hayata, mutfağa, hayallerine dört elinle sarılman gerekiyor. Hepsi gelip geçecek. Ama şu yaptığın yemek baki olacak ve bundan sonra yapacağın yemekler içindeki yeteneğin, hayallerin, gücün. O yüzden bu kadar şey olma, kırılgan olma.
Tebrik ederim.
Bravo.
Kavun dolması da çok başarılıydı bu arada.
Evet, ona deyince, evet onu, onu anlatın lütfen.
Çok başarılıydı.
Ben de anlatayım.
Yani pirinç, kıyma, lezzet çok iyiydi. İçindeki, ben mesela aşırı derecede o küçük kuş üzümlerini çok yakıştırdım. Çok çok iyi bir harmandı içeride.
Lezzetliydi değil mi?
Evet. Ee, naçizane tavsiyem karabiberini biraz daha koy. O zaman olağanüstü patlatırsın lezzeti.
Evet.
Muazzam olur. Ama hani kaşık kaşık yenecek çok güzel bir yemekti. Eline sağlık.
Baharat dengesi de çok güzel olmuştu.
Evet.
Bravo.
Tatlının da tartı çok iyiydi.
Bravo.
Çok iyi pişmişti ve güzel, lezzetliydi açıkçası. Üstündeki dokunun biraz daha donması lazımdı. Ben orada seni biraz denedim bağlayıcılıkla ilgili. Biraz daha donması lazımdı. Olduğu yerde donuyordu aslında o. Yani bir yarım saat daha bekleseydin tam donmuş kıvama gelecekti açıkçası. E, lezzetli ve güzel bir uygulamaydı. Açıkçası diğer tarafın da tatlısı ve senin de, yani sizin tarafınızda kritike edeceğimiz tek şey tatlının kıvamıydı açıkçası. Hı hı. Ama genel bütünlüğe baktığımızda çok iyi, üç üzerinden iki buçuğu geçen bir uygulamanız vardı. O yüzden bugünün kazananı siz oldunuz. Şimdi söz sizde arkadaşlar.
Şefim mutluyuz. Güzel geçti. Yani <clears throat> kendi adıma konuşacak olursak e, yaptığım şeylere bakıyorum. Farklı şeyler yani samurol, mercimekli brownie, çikolatalı makarna. E, bu da farklı bir şeydi benim için. Kavundan hiç çorba düşünmezdim. Ama bir yarışmada görmüştüm. Karpuzlu gaz, gazpacho yapmışlardı. Bundan esinlendim. Arzu'yla güzel iş çıkardık. Güzel de anlaşıyoruz zaten. İnşallah bir daha da şu potaya girmeyiz.
İnşallah. Arzu?
Görünen o ki bu yarışmayı Murat'la aynı takımda, mor takımda bitireceğiz. Murat takımda olduğu için çok mutluyum. Ne kadar doğru bir karar verdiğimi anlıyorum her defasında. Kavun dolması da yaptık. <laughs> Mutluyum.
Aferin. Yağlamayı da yaptık.
Yağlamayı da yaptık. Ne güzel ki yaptık yani.
Bravo.
Tebrikler arkadaşlar. Bugünün dokunulmazlığı sizin.
Teşekkür ederiz.
Sizi koltuklarınıza alabiliriz.
Sağ olun.
Buyurunuz.
Buyurun.
Çayımızı bekleriz.
Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.